Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hiçbir yerde görmediğiniz Demet Özdemir'den oldukça güzel paylaşımlar geliyor. Ben de sizler için özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Demet Özdemir'in yepyeni görünüşünü, yeni e, fotoğraflarını her zaman sizlerle paylaşıyorum. Ve e, biliyorum Demet Özdemir'i çok seviyorsunuz. E, karakterini ve oyunculuğunu. Ben de sizler için çok güzel karelerini e, oluşturdum ve video düzenledim. Umarım beğenip emeğe saygı için beğen butonuna basarsınız. Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz.